Herkese merhaba. Sanat Kritik'in Biraz Edebiyat, Biraz Hukuk podcast serisinde yolu hukuk fakültesinden geçmiş değerli edebiyatçıları ağırlıyoruz. Bu seride hukuk fakültesinden, yazarlık serüveninden ve ilham veren şeylerden bahsediyoruz. Ben Nihan Feyza Lezgioğlu. Herkese keyifli dinlemeler.
Bugünkü konuğumuz Gülfem Pamuk. Hoş geldiniz Gülfem Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Öncelikle kendinizi kısaca tanıtmanızı rica edeceğim sizden. Sizi bir de sizden dinleyelim istiyorum. Kimdir Gülfem Pamuk?
Tabii, ben 2002 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Master'ımı Malta'da insan hakları alanında yaptım. Sonrasında doktora çalışmalarına başladım ve 2007 yılında Marmara Üniversitesi Ceza Hukuku kürsüsünde asistan oldum. Ve Ceza ve Ceza Muhakemesi Hukuku Anabilim Dalı'nda 15 sene öğretim görevlisi olarak çalıştım. İşte çeşitli bilimsel araştırmalar, akademik kitaplar, makaleler, seminerler, işte verilen dersler, yetiştirilen öğrenciler derken yaklaşık 3 ay önce istifa ettim. Şu anda İskoçya'da yaşıyorum. Eşim ve 5 yaşındaki oğlumla beraber. Eşim de bir akademisyen. O burada bir üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışıyor. 2016 yılında ilk romanım Kitab-ı Siyah Kalem yayınlandı ve Everest Yayınları'nın ilk roman yarışmasında ödül aldı. Sonrasında basıldı. Şu anda da ikinci romanımın son düzeltmeleri üzerinde çalışıyorum. Bundan sonraki hayatımı da yazar olarak geçirme niyetinde, <laughs> arzusundayım açıkçası. Böyle kısaca özetleyebilirim.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunusunuz. Peki fakülteyle nasıl kesişmişti yolunuz? Severek mi tercih etmiştiniz?
Benim babam hukukçu, hakimdi ve emekli olana kadar da farklı şehirlerde hukukun farklı alanlarında görev yaptı. Ben 10 yaşıma gelene kadar da Çanakkale'nin Eceabat ilçesinde hakimdi. Adliye binası hemen evimizin yanındaydı. Ben böyle canım sıkıldıkça adliye binasına, <laughs> babamın odasına giderdim. Orası benim böyle işte gözümde ciddi işlerin görüldüğü bir yerden ziyade babamın iş yeri ve benim de alternatif oyun alanımdı. Böyle koridorlarda boş boş dolaştığımı falan <laughs> hatırlıyorum. Kimse de demiyormuş demek ki ne yapıyorsun yavrum sen burada diye. Zaten çok da böyle gözlemci bir çocuktum. İnsanları izlerdim. İşte duruşma salonunun kapısında bekleyen insanları, işte ne bileyim mübaşir duruşma salonunun kapısında işte bağırıyor, isimleri okuyor, isimleri okunanlar içeri giriyor falan. Onların ruh hali, kaygılı yüzleri, stresli halleri falan hep gözlemlerdim bunları. Şimdi düşününce tabii çocuk için değişik bir oyun alanı. Ve orada işte katibe ablalar beni bir daktilonun başına oturturlardı. Böyle temiz bir kağıt takarlardı. Tık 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 orada yazı yazardım. Ben çok net hatırlıyorum. Hatta bazen bir direkt duruşma salonuna falan da giderdim. Babam odasında yoksa böyle en arkada bir sandalyede oturur duruşmayı izlerdim. Babam böyle işte cübbenin içinde tabii böyle ciddi ciddi sorular soruyor. İşte yaz kızım falan <laughs> diyor.
Önce babamla göz göze gelmeye falan çalıştığımı böyle baba göz göze gelirsek babam böyle ciddi bir şekilde kafasını eğip selam verdiğini falan hatırlıyorum. Tabii şimdi çok böyle saçma <laughs> geliyor bunların hepsi bir çocuk adliyede. Ama yani hukukun böyle içine doğduğum gibi diyebilirim. Dolayısıyla meslek seçimimde babamın etkisi çoktur. Yani hem onun iş ahlakına olan saygımdan hem insan olarak ona olan sevgimden hukuk fakültesini yazdım. Beni hiç zorlamadı aslında ama yani ben orada okursam mutlu olacağını, gurur duyacağını falan biliyordum. Zaten lisede de edebiyata, matematiğe, işte Türkçe'ye yatkınlığım vardı. Okumayı seviyordum, çalışkan, sorumluluk sahibi falandım. Yazdım ve kazandım. Yani tabii şimdi dönüp bakınca 16-17 yaşında bir insanın hayatını ve seçimlerini ciddiye alması, hatta işte seçimlerinin farkında olması kolay değil. Kararın arkasında durması kolay değil. Yani çünkü bu insanın iç dünyasına bir seyirci gibi dışarıdan bakmasını da gerektiren bir şey ve bu da kendini iyi tanımakla ve tecrübeyle mümkün olabilecek bir beceri, bir donanım. Tabii bunun sistemden kaynaklanan bir yönü de var bu sorunun. Bizde işte biliyorsunuz lise eğitimi, üniversiteye giriş sistemi, ilgi ve yeteneğin ortaya çıkartılmasına hizmet etmiyor maalesef. Mesela ben işte doktora tezimi Türk ve Fransız hukuku karşılaştırmalı yazdım ve bir senede doktora araştırmalar için Fransa'da bulundum. Ve işte bir sürede tezime katkısı olur düşüncesiyle hukuk fakültesinde dersleri takip ettim Fransa'da, Caen Üniversitesi'nde. Ve orada şaşırmıştım. Birinci sınıflar çok kalabalıktı. Neredeyse diğer sınıfların iki katı mevcutta. Yani ne oluyor? Niye ikinci sınıfta yarı yarıya azalıyor bu öğrenci? Hepsi kalıyor mu, sınıfta mı kalıyorlar? Hayır, elbette kalan da oluyordur ama temel sebep bu değildi. Çünkü Fransa'da bizdeki gibi bir üniversite sınavı yok. Lise başarısı tabii ki etkili, ikametgahın nerede olduğu etkili üniversiteye kayıtta. Tabii hukuk prestijli bir bölüm, havalı bir bölüm falan. Mezunları tabii maddi olarak iyi kazanıyorlar Fransa'da. İlk başta çokça tercih ediliyor. Ama sistem bölümü deneme ve tecrübe etme imkanı tanıyor öğrenciye. Bu çok önemli. İlk sene sonunda yarıya yakın öğrenci kendisi için daha uygun olduğunu düşündüğü farklı alanlara yöneliyor. Belki dersleri ağır geliyor, belki sevmiyorlar. Dolayısıyla ikinci sınıfta sınıf mevcudu yarıya yakın düşüyor. Gerçekten bölümü seven, kendisine uygun olduğunu düşünen öğrenciler kalıyor ve devam ediyorlar. Bizde ise tabii durum çok farklı. Hukuk fakültesini bir kere kazanıyorsan kazandın. İlk sene böyle 1000 küsür sayfa kitapları görünce duvara tosluyorsun. Yok bu iş bana göre değil dediysen ne olacak? Tekrar sınava gireceksin. Bu benim özelimde değil. Bende böyle olmadı. Ama senelerce hukuk fakültesinde öğretim görevlisi olarak çalıştım. Öğrencileri gözlemledim ve bir kısım öğrenci böyleydi. Ne oluyor? Peki tekrar sınava mı girecek? Sınava girerse puanı düşecek falan. Yani böyle bir ikilemde kalıyor öğrenciler. Dolayısıyla bu sistemden de kaynaklanan bir sorun. Ama dediğim gibi yani benim özelimde, çok da uzatmayayım lafı, Edebiyata yatkındım, matematiğe yatkındım ve yapabileceğimi düşündüğüm için yazdım. Ama tabii ki kendini daha iyi tanıyan bir çerçeveden baktığım zaman farklı bir bölümde olabilirdi diye düşünüyorum şu anda.
Hatırlıyorsanız fakültede sevdiğiniz dersler nelerdi peki?
Ben aslında daha çok özel hukuk, özellikle medeni hukuk derslerine ilgi duyuyordum. Kamu hukuku alanında ise ceza hukukunu severdim. Yani daha çok pozitif hukuk, müsbet hukuk ilgimi çekiyordu. Hayatın daha içinden örneklendirilebildiği, daha somut, elle tutulur olduğu için herhalde. Örneğin ceza hukuku, genel hükümler, özel hükümler, işte suç teorisini düşünün. Her gün her yerde, değil mi? Haberlerde, gazetelerde, yakınımızda, çevremizde, işte ailemizden birinin, komşumuzun, bazen de bizzat bizim başımıza gelen vakalar. Yani bu anlamda teorinin somutlaşması ilgimi çekiyordu herhalde. Elbette edebiyata, işte psikolojiye, sosyolojiye olan ilgim hukukun bu alanlarını daha çok sevmemi sağlamıştır mutlaka. Ama hukuk fakültesinde okuyor olmak yani beni edebiyata yaklaştırmıştır diyemem. Yani öğrencilik, tırnak içinde öğrencilik boyutuyla. Çünkü tabii yoğun bir çalışma temposu gerektiren ağır bir bölüm hukuk. İşte bir an önce mesleğe atılma isteği, okulu uzatmadan 4 senede bitirme telaşı falan derken öğrencilik yıllarım hep kütüphanelerde çalışarak geçti. Bu süre zarfında da edebiyata, sanatın diğer dallarına yeterli zamanı maalesef çok da ayıramadım.
Peki edebiyata ilginiz ne zamandan beri vardı? Bu alanda neler yapıyordunuz?
Edebiyata ilgim hep vardı aslında. Yani klişe bir cevap ama <laughs> gerçek. Çocukken işte biraz içine kapanık ve oldukça da işte gözlemci bir çocuktum ve mesela öncesini çok hatırlamıyorum ama 10 yaşımda kısa bir öykü yazdığımı ve annemlere okuduğumu hatırlıyorum. İlk olarak öykü ve tiyatro yazmışlığım var aslında ama benim için hep öncelikli olan roman olmuştur. Roman yazmayı daha çok sevdim. Daha özgür bir alan sunduğu için kuralları ve sınırları, yazarın kendisi koyduğu için sınırlarını ve kurallarını sanırım romanı daha çok kendime uygun buluyorum.
Fakültede ya da üniversite çevresinde çıkarılan edebiyat dergilerine katkıda bulunmuş muydunuz peki?
Valla bizim dönemimizde yani 98-2002 yılları arasında bir edebiyat dergisinin varlığını hatırlamıyorum açıkçası. Yani üniversite kapsamında öğrencilerin yazı gönderebildiği, belki bizden sonrakiler başlatmışlardır. Yani bizim zamanımızda öğrenci kulüpleri bile sakıncalı işler yaptıkları, işte siyasete karıştıkları gerekçesiyle kapatılmıştı. Uzun sürede kapalı kaldı. İşte muzır neşriyattan <laughs> sayıldıkları için. Tabii Hukuk Fakültesi dergisi var. Yine Edebiyat Fakültesi'nin çıkardığı Türk Dili ve Edebiyatı dergisi var, TUDET. Biliyorsunuz o eskidir. 1940'ların sonundan beri çıkartılıyor ama onlar tabii akademik çalışmalar. Yani bilimsel disiplinler alandaki makaleleri içeren dergiler. Onun dışında o dönemde herhangi bir edebiyat dergisine katkıda bulunmadım ama kendimce yazı yazıyordum.
Fakülteden devam edelim yine. Fakültede kendisinden ders aldığınız, hayatınızda ve fikir dünyanızda yer edinen hocalarınız olmuş mudur?
Yani fikir hayatımda yer edinen hoca deyince İstanbul Hukuk mezunlarının ekserisi herhalde aynı cevabı veriyordur diye düşünüyorum. Tabii benim dönemim ve benden bir dönem sonrakiler için anayasa hukuku profesörü Bülent Tanör. Kendisi hem fikirleriyle hem duruşuyla gerçekten hayranlık uyandıran bir hukukçuydu. Çok berrak bir ifade tarzı ve çok nazik bir üslubu vardı hocanın. Çok iyi bir hatipti ve yani en zor hukuki konuları bile herkes için anlaşılabilir bir dille anlatırdı. Onun öğrencisi olduğum için çok memnunum ama kıymetini mezuniyet sonrası daha çok anladım, kavradım açıkçası. Ancak kendisiyle beraber çalışma fırsatımız hiç olmadı. Ama tabii benim Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde beraber çalıştığım hocalarım var. Onlara da değinmem gerekebilir. Üzerimde çok emeği olan Profesör Doktor Nur Centel ve Hamide Zafer. Çok şey öğrendim ikisinden de gerçekten. Özellikle Hamide Hoca'yla senelerce usta çırak ilişkisi içerisinde çalıştık. Yani hem akademik anlamda hem de insani değerler bakımından çok şey öğrenmişimdir her iki hocamdan da.
Bu hocalarla ilgili bizimle paylaşmak isteyeceğiniz anınız var mıdır?
Valla çok spesifik bir şey gelmiyor aklıma. Dediğim gibi Hamide Hoca'yla, Hamide Zafer Hoca'yla usta çırak gibi çok yakın bir çalışma ortamımız vardı. Beraber verdiğimiz dersler, sınav sorularının hazırlanması, beraber yazdığımız bir şerhimiz var. Kabahatler şerhi, beraber gittiğimiz yurt dışı seminerler. Yani çok güzel anılarımız var ama öyle spesifik bir şey gelmiyor aklıma.
Fakülte bitince mesleğinizi ne kadar yapmıştınız?
Ben 2002 mezunu olduğuma göre 20 sene yapmışım demek ki. Yani şimdi hukuk alanında tabii mezun olduktan sonra biliyorsunuz bir seçim bekliyor sizi, avukatlık, hakimlik gibi. Avukatlık daha böyle serbest girişim gibi geliyor bana. Bir network gerektiriyor, özellikle bağımsız bir avukatlığı. Hakimliği zaten babamla beraber tecrübe etmiştim. Özellikle tayin olayı, yaşayacağım yeri seçememe fikri bana çekici gelmedi. O yüzden hiç düşünmedim hakimliği. Mezun olduktan sonra bir sene Fransa'da kaldım dil eğitimi almak için. Sonra işte master'ımı Malta'da yaptım. Türkiye'ye döndükten sonra kısa bir süre bir avukatlık maceram var. 1,5 sene kadar CMK avukatlığı yaptım. O dönem İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde doktoraya başlamıştım. İşte bir taraftan derslere gidip geliyordum. Bir yandan da işte CMK avukatlığı için karakollar ve adliyeler arasında mekik dokuyordum. Şimdi dinleyenler hukukçular bilirler elbette ama hukuk dışı dinleyenler için CMK avukatlığı ne demektir? <laughs> Yani açıklamamız gerekirse Ceza Muhakemesi Kanunu'nda sınırlı olarak sayılan bazı hallerde zorunlu müdafilik hali mevcut. Çok böyle hoca gibi de <laughs> anlatmak istemiyorum ama biraz açayım. Yani bu hallerde, bu sayılan hallerde bunlar genelde suçun ağır olması gibi haller, işte alt sınırını 5 seneden fazla hapis cezasını gerektirmesi gibi. Şüpheli ve sanığın mutlaka avukatının bulunması gerekiyor ve şüpheli ve sanığın avukatı yoksa barodan kendisine bir avukat görevlendiriliyor ve ücreti devlet tarafından karşılanıyor. Bu avukatlar da genelde böyle yeni mezunlar, biraz işte para kazanmaya, iş öğrenmeye, tutunmaya, mesleğe tutunmaya çalışan çaylaklar oluyor. Ben de 1,5 sene kadar doktora yaparken bir taraftan da ceza hukuku pratiği içinde olmak maksadıyla CMK avukatlığı yaptım. Çok çok yani egzantrik bir <laughs> tecrübeydi. Bilmiyorum siz yaptınız mı? Ama iyi ki yapmışım diyorum. Hem İstanbul'un o görmediğiniz karanlık yüzünü görüyorsunuz. Farklı işte ekstrem hayatların işte kısa süreliğine de olsa içine giriyorsunuz. Uyuşturucu, fuhuş, tinerciler, seks işçileri falan. Yani çok fantastik bir <laughs> deneyimdi benim için. Hala bazı dosyada saklarım bazı ifade ve sorgu tutanaklarını. En fantastik <laughs> olanları diyeyim.
<laughs>
Yani tabii ki CMK avukatlığı sonrasında üniversitede asistan olduktan sonra da yani ceza ve ceza hukukunun pratiğin içinde girmek açısından çok fayda sağladı bana. Pratiği de görmek bakımından. Hem de edebi anlamda da hayal gücümü ve dolayısıyla kurgumu zenginleştirdi bence. Sonrasında işte doktora tez ders aşamasını tamamladığım senede Marmara Üniversitesi'nde asistan olarak göreve başladım. Sonra da 15 sene orada doktor öğretim görevlisi olarak çalıştım. Efendim.
Akademisyenliği bırakma süreciniz nasıldı peki? Ani bir karar mıydı yoksa üzerinde düşünmüş müydünüz?
Bir karar değildi elbette. Yani çünkü 20 sene boyunca yaptığınız bir işi bırakmak kolay değil. Yıllar boyunca çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz, işte kazanımlar elde ediyorsunuz, bilimsel araştırmalar, işte akademik kitaplar, makaleler, konferanslar, öğrenciler. Ama yani elbette yaşanılan her deneyim insana bir şeyler katıyor. Bir gerçek. Akademik hayat içerisinde yer almak, yani memnun olmadığım bazı yönlerine rağmen akademik hayatım bana çok şey katmıştır. Hem avukat hem de akademisyen olarak işte iş hayatını ve akademik hayatı deneyimlemiş olmak. Yani bugün beni bir yazar olarak zenginleştirdi mutlaka. Bence yani kariyerin değişmesi ayrı bir şey, evrilmesi başka bir şey ve hukukun bana kattıklarıyla, işte bu kazandığım farkındalıklarla ben kariyerim evrilmiş gibi hissediyorum. Ve dolayısıyla kendimi böyle sıfırdan yeni baştan başlıyor gibi hissetmiyorum. Kat ettiğim yolların boşa gitmediğinin farkındayım o anlamda. Yani şimdi mesela sorsalardı en baştan böyle edebiyat fakültesi okumadığıma ve işte hayatıma yazar olarak başlamadığıma memnunum. Aslında böyle bir süreçten geçmiş olmak beni, bakış açımı zenginleştirdi diye düşünüyorum. Yani elbette durmadan bir değişim ve dönüşüm var hayatta. İnsan da değişiyor, bakış açısı, ihtiyaçları değişiyor. Yani bir yerden sonra eski tercihiniz sizi temsil etmemeye, özünüze uyum sağlamamaya başlıyor.
Yani 2400 yıl önce Aristoteles bilinçli bir tercihin nasıl olması gerektiğini söylemiş ve bence bu tasnif hala anlamlı ve geçerli. Öncelikle akla dayalı yapılması gerekiyor bir tercihin, evet. Sonrasında bizi temsil etmesi ve özümüze uygun olması gerekiyor. Bunun bilinçli bir tercih olabilmesi için. Ve ben o nedenle insanın ruhunun sesini, iç sesini, kalbinden, gönlünden geçeni önemsemesini ve bunu işte hayata geçirmek için çabalamasını, vazgeçmemesini çok kıymetli buluyorum. İnsanın yani beslendiği bir kaynak, bir de işte merkezinin olduğunu varsayarsak işte özünü, ruhunu, varoluşunu besleyen besin şaşarsa insanın merkezi de şaşıyor. Bu bir gerçek. İnsanın psikik açıdan dengede kalması zorlaşıyor böyle bir durumda. Yani evet, şu anda İskoçya'da yaşıyoruz ama yani şunu çok net söyleyebilirim ki yurt dışına taşınmak için hukuktan ayrılmış değilim. Türkiye'de yaşıyor olsaydım da yine ayrılmaya ve işte kalan zamanımı edebiyata vakfetmeye kararlıydım. İnsan işte her an şöyle ya da böyle varoluşunun ne olacağını tekrar işte yeni baştan karar veriyor değişim süreciyle beraber. Yani evet, kolay bir karar değildi. Şu anda hukuk doçenti olmam gereken yaşta ve tecrübedeyim ve hukuk doçentinin bilgi birikimine sahibim ama tüm bunlara rağmen istifa etmemin de doğru bir karar olduğuna hiç şüphem yok. Ve bundan sonrası için de böyle vaktimi yazarak geçirebileceğim için çok heyecanlıyım. <laughs> Heyecan duyuyorum. <laughs> İyi hissediyorum yani. Genişlemiş, daha hafiflemiş ve genişlemiş hissediyorum.
Ne güzel. Biraz bahsettik aslında ama hukukun yazmayı belirli açılardan beslediğini veya baltaladığını düşünüyor musunuz?
Yani şöyle, aslında tabii bunlar benim üzerine çokça düşündüğüm konular. Özellikle istifa süreciyle beraber de üzerinde durduğum konular. Yani edebiyatın hukukçuya sağladığı faydalar neler ya da işte hukukçuluğumun yaptığım edebi eserler üzerindeki etkisi neydi? Ben edebiyat ile hukuk arasında her zaman bir karşılıklı bir etkileşim olduğunu düşünmüşümdür. Yani öncelikle tabii ki hukukun yorumlanmasında, geliştirilmesinde edebiyatın yeri ve önemi büyük. Bunu kabul etmek gerekiyor. Hukuku belirleyen işte bu toplumsal, kültürel faktörleri anlamlandırabilmek, bunda eleştirel bir bakış kazanabilmek için edebiyat önemli. Edebiyat pratiği içinde olmak da insanın işte o hukukun çizdiği katı sınırların, normların dışına çıkmasını sağlıyor. Bunlar çok kıymetli kazanımlar. Peki yani hukuk pratiği yazmayı besliyor mu? Buna cevabım hem evet hem hayır aslında. Şöyle ki hayır, çünkü hukuk pratiği, tabii ben burada daha çok akademisyenlikten bahsediyorum benim pratiğim olduğu için, başlı başına bir uğraş ve başka bir şeye zaman ayırmaya izin vermeyecek derecede de kapsayıcı. Bütün işte zamanınızı alan, çok yoğun çalışmayı, sürekli üretmeyi, bilginizi yenilemeyi gerektiren bir pratik. Dolayısıyla Yani sanat gibi, edebiyat gibi uğraşlara da biraz böyle tepeden bakan bir hali var. Yani onunla uğraşanların işte iyi akademisyen olamayacakları tırnak içinde gibi bir algı var akademide. Yani düşünün ki ben işte kitap, siyah kalem romanım ödül aldığında Allah'ım bunu hocama nasıl söyleyeceğim acaba, nasıl karşılayacak diye ter dökmüş bir insanım. Yani böyle bir bakış var. Dolayısıyla çok da fazla hukuk pratiği yazmayı besliyor diyemem bu anlamda. Ama evet, beslediği yerler de var. Çünkü hukuk nosyonu gerçekten farklı bir bakış açısı ve eleştirel bir perspektif kazandırıyor insana. Bu kesin. Daha sistematik bir okuma alışkanlığı kazandırıyor. Ve yazma pratiği de kazandırıyor. Özellikle mesela benim özelimde doktora tezi yazmış olmak ve yabancı dilden çeviri yapmak benim yazma tekniğimi çok geliştirmiştir. Tabii ki diğer taraftan ben ceza hukuku çalıştım ve ceza hukuku içinde yer almak da edebiyat için çok fazla malzeme sağlıyordu. Bu da bir gerçek. Mesela ikinci romanım Kasame, ismi Kasame, onun fikri, böyle ilk nüvesi bir ders hazırlığı esnasında doğdu. Ertesi gün ceza hukuk genel hükümler dersi anlatacaktım. İşte bundan 5 sene önce falan. Ders yılı başı olması lazım. Ceza hukukunun tarihçesi kısmını anlatacaktım çünkü. Neyse işte notlarımı, kitaplarımı karıştırırken Osmanlı'nın ilk dönemlerinde ceza hukuku sisteminde yer alan bir kurum var, Kasame isminde ve Kasame ile ilgili bir roman yazma fikri belirdi kafamda. Kasame bir ispat mekanizması İslam ceza hukukunda ve Osmanlı İmparator ilk dönemlerinde uygulanan, zaten Kasame kasem kökünden geliyor, yani yemin etmek manasında. Yani dediğim gibi bir malzeme de sağlıyor ceza hukuku içerisinde yer almak edebiyat için bir malzeme de sağlıyor. Lafı çok uzatınca tabii sorudan biraz <laughs> şaşmış olabilirim.
<laughs> Çoğu hukukçu hayatının bir döneminde bile olsa edebiyatla ilgileniyor ve bu alanda bir şeyler üretiyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Sizce nedeni ne olabilir?
Evet, yani hukuk eğitimi olan çok fazla edebiyatçı var gerçekten. Çünkü bence hukuk ve edebiyatın her iki uğraşın da temel malzemesi sözcükler. Her ikisinde malzemesi söz ve muhatabı da insan olunca arada bir bağ kuruluyor. Her ikisinde de mesela iyi hatip olmak önemli. Yani hukukçu için kelimeler, onların kullanılışı, dizilimi, dilin iyi ve doğru kullanımı çok önemli. Hukukta işte kelimelerle oynayabilmek, kelimelerle arasının iyi olması hukukçunun önemli. Bu da hukukçuyu bence edebiyata yaklaştırıyor. Yani mesela kanun metnindeki, düşünün ki bir suçun düzenlendiği maddedeki bir kelime, onun cümledeki yeri, hatta ters anlamı farklı hukuki sonuçlara sebebiyet verebilir. Dolayısıyla iyi hukukçu, dili iyi kullanan hukukçudur bence. Kanun yapan ya da uygulayan, anlatan ya da yorumlayan fark etmeden.
Diğer taraftan tabii böyle yazmanın, hukukun, o işte hukukçunun omuzlarına yüklediği yükleri hafiflettiğini de düşünüyorum ben. Yani çoğu zaman bir kaçış, bir soluklanma alanı da olabiliyor edebiyat. Özellikle işte hukuk normunun kendisi bir adaletsizlik kaynağı olmaya başladığında bu da bir sebep olabilir hukukçuları yazmaya yönelten.
Son olarak edebiyatçı hukukçulara önerileriniz nelerdir?
Ben işte tabii çok fazla kitap var tavsiye edilebilecek. Goethe'nin Faust'unu tavsiye edebilirim. İkinci cildini özellikle. Faust biliyorsunuz iki cilt halinde yazılmış. Birinci cilt bireyle şeytan arasındaki anlaşmayı anlatır. Birey ruhunu şeytana satar. Tabii belirli işte bilgiler ve hazlar karşılığında. İkinci cilt ise devletle şeytan arasındaki anlaşmayı anlatır. Ve burada müflis bir imparatorluk vardır ve imparator Mephisto ile bir akit imzalar ve böylelikle yeni bir hukuk sistemine, yeni bir adalet sistemine geçiş anlatılır. Goethe hayatının son 40 senesini bu cildin yazımına ayırmış ve bütün teferruatı ile anlatmış şeytan ile anlaşan devletin nasıl kendi mezarını kazan bir özneye dönüştüğünü ve halen geçerliliğini koruyor bence. Günümüzdeki hukuk sistemlerine uyarlanarak da okunabilecek bir eser. Onu tavsiye edebilirim. Tabii Rus edebiyatından bahsetmeden olmaz. Çünkü hukuk meselesinin en fazla ele alındığı romanlar Rusya'da yazılmış denilebilir. Bunun tabii tarihsel sebepleri var. İşte geç sanayileşmenin etkisi büyük vesaire. Gogol'un Paltosu, Ölü Canları, hukuki meselelerin ele alındığı metinler. Yine Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşleri, orada özellikle Ivan'ın yargılanması sahnesi mutlaka okunması gereken kitaplardan bence. Yani Türk romanlarından benim son dönem okuduğum ve ilgi çekici bulduğum bir kitabı önerebilirim. Ahmet Mithat Efendi'nin Esrarı Cinayet romanı. Tabii burada bazı romanlar hukuk meselesini doğrudan ele alıyorlar. Bazıları ise sistem içerisinde daha dolaylı olarak ele alıyorlar. Burada Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar Cinayeti doğrudan ele alan romanlardan bir tanesi. Osmanlı döneminde geçen bir cinayet, bir polisiye roman ve yani o dönemdeki ceza soruşturmasının ne şekilde yapıldığı, işte mekanizmayı, işleyişi görmek açısından ilgi çekici buldum. Günümüz Türkçesine de uyarlanmış, İş Bankası yayınlarından çıkmış. Yani Türk romanlarından da onu önerebilirim. Başka da çok var ama belli başlı olarak bunları önermiş olayım.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbetti benim için de.
Çok, çok keyifli. Evet, benim için de öyleydi gerçekten. Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkürler. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.